Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte semizotu salatası yapacağım evde. Gördüğünüz gibi malzemelerim hazır. Bir kase çırpmış olduğum yoğurdum var. 2 tane ezmiş olduğum sarımsaklarım var. 2 tane orta boy salatalıklarım var. Ve böyle 250 gram kadar böyle bir demet diyeyim, yıkamış ve doğramış olduğum semizotlarım var. Öncelikle semizotuma salatalıklarımı ekliyorum. Daha sonra yoğurdumu ekliyorum. Eğer yoğurdunuz yetersiz gelirse isterseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Sonra sarımsaklarımı ekliyorum. Ben az yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz 1 kilodan da yapabilirsiniz. Yarım kilodan da yapabilirsiniz. Bu bizim için akşam yemeğimize yeterli. Gördüğünüz gibi bu şekilde karıştırdım bütün malzemelerimi ve salatam hazır. İsterseniz üzerine birazcık böyle yağ yakıp, eğer seviyorsanız yağ yakıp biraz pul biberle yağda gezdirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar salatam hazır. Çok da güzel oldu. Çok da severim. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.